1990'lardan beri çeşitli ortamlara giriyor, çıkıyor, çeşitli insanlarla tanışıyorum. Ben Türkiye'de madde kullanımının ve deliliğin bu kadar yaygın olduğu bir dönem görmedim. Yeni tanıştığım insanların çoğu ya madde bağımlısı ya da deli. AKP Türkiye'sinde akşam saat 10'dan sonra iki tane bira alamazsınız. Fakat çok rahat bir şekilde madde bulabilirsiniz. Adamlar utanmasa torbacı burada uygulaması yapacaklar. Torbacıya puan verilecek. Bir meyhanede rakı içip bir balık birkaç meze yemenin maliyeti minimum 2000 lira. Çoğu insanın meyhaneye verecek 2000 lirası olmadığı için 300 liraya bir bira ve birkaç hap alıp sokak köşelerinde kafayı buluyor. Bazı vizyonsuz çomarlar Özgür Özel'in rakı 140 lira olacak lafıyla dalga geçti ya. Arkadaşlar, rakı 140 lira olursa Türkiye'de madde kullanımı anında yarı yarıya düşer. Acaba madde kullanımını teşvik etmek için mi içki fiyatları bu kadar yüksek? Yine o vizyonsuz çomarlar Kemalist yasalar yüzünden 20 ayrı suç kaydı olan insanlar sokaklarda serbestçe dolaşabiliyor diyor ya. Evet, gerçekten de adam yaralama ve hatta cinsel taciz gibi 20 ayrı suç kaydı olan insanlar sokaklarda serbestçe dolaşabiliyor. Peki siz hiç Cumhurbaşkanına 20 kere hakaret etmiş birinin sokaklarda serbestçe dolaşabildiğini hayal edebiliyor musunuz? Adamın veya kadının sülalesini kanırtırlar. Demek ki problem yasalarda değil, yasaları uygulayanlarda. Yoğun madde kullanımı insanları delirtiyor. En azılı suçlu bile Beyoğlu'nun ortasında bir kadını taciz etmeye cesaret edemez. Kadınlar da kendilerini taciz edenlerden şikayetçi olmuyor. Çünkü olayı ailelerinin duymasından korkuyor. İşte bu da yine o vizyonsuz çomarların savunduğu o narin, o kırılgan, o yüce Türk aile yapısı. Oğlumun veya kızımın başına her şey gelebilir. Ama duymadığım, özellikle konu komşu duymadığı sürece problem yok. Ondan sonra da diyorlar ki Türkiye'de taciz oranı Avrupa'dan düşük. Ulan 10 kişiden 9'u şikayetçi olmazsa tabii ki düşük çıkar.